29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Gerze Kuzeydoğu yürüyüşleri olarak bu bayrağı Gerze'den biz gururla taşıdık. Bundan sonrasını size emanet ediyoruz. Evet.
Aynı büyük gururla bayrağı ben de devralıyorum. Öpüyorum, alnıma koyuyorum. Aynı gururla Türk kadınının gücünü yansıttınız, Türk demokrasisini yansıttınız, Cumhuriyet kadınlarının gücünü yansıttınız.
Cumhuriyet kadınları.
Bize böyle anlamlı bir yürüyüşle Türk bayrağını getirmiş olmanızdan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Gururla kabul ediyorum. Atatürk'ün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel ülkeyi, bu güzel ülkeye ve Türk milletine armağan ettiği en büyük armağan Türkiye Cumhuriyeti. Bugün, yarın 99. yıl dönümünü kutlayacağız. Atatürk ne demişti? Efendiler hazır olun, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demişti.
Türk kadınlarıyla beraber
Türk kadınlarıyla zaten demokrasinin en önemli itici gücü kadınlar. Kadınlar olmazsa ne kalkınma ne demokrasi tam anlamıyla gerçekleşir. O nedenle yapmış olduğunuz bu yürüyüşü büyük bir saygıyla karşılıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize ve ayaklarınıza sağlık diyorum. Hoş geldiniz Atakum'a da, Atatürk'ün şehrine hoş geldiniz.
Şu anda o kadar duyguluyum ki yani kelimeleri ifade edemeyeceğim. Cumhuriyet kadınları olarak her zaman böyle yürüyüşleri, böyle etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz. Gerze'den 26 Ekim'de çıktık. İlk etabımız Alaçam'da. Alaçam'da konakladık bir gece. Sabahsı saat 5'te tekrar yola çıktık. Bafra'ya vardık. Bafra'dan saat 3'te yola çıktık ve Atakum'a buraya vardık. İlk etabımız 45. İkinci etabımız 30. Bugünkü etabımız 45.
Evet, gel aynen.
26'sında Gerze'de başladı iki kadınımızın yürüyüşü. Cumhuriyet Yürüyüşü adı altında bu yürüyüşü gerçekleştirdiler. Yaklaşık 130-140 kilometrelik bir yürüyüş oldu. Burada Yeşilyurt AVM önünde de bayrak devir teslimi Atak kurucusu Sayın Gülay Deveci tarafından bayrak teslim alındı. Bando takımımız tarafından da karşılandılar. Her türlü kadınların yanındayız ve desteğiz. Teşekkür ediyoruz kendilerine bu yürüyüş ve bu onurlu mücadele için teşekkür ediyoruz.